Çip krizi, döviz kuru artışı ve Rusya-Ukrayna savaşı sıfır ile ikinci el otomobil fiyatlarını artırmaya devam ediyor.
kırk bir buçuğa aldığım araba şu anda üç yüz otuz altı bin lira.
Kredi çekecek de sadece sekiz bin beş yüz lira alan bir adam, yani yüz bine kazanan bir adam hiçbir şey yeme, yemeden, içmeden beş yıl boyunca sadece maaşını ödeyecek ki araba sahibi olabilsin yani.
Sıfır araç fiyatlarına gelen zamlar ikinci el araba fiyatlarını da etkiledi. Hem araç fiyatları hem de araç için yapılan yıllık masraflar artarken Kahramanmaraşlı vatandaşlar ise araç satın almanın artık lüks haline geldiğini söylüyor.
Trafik sigortası yaptırdığımızda dört katı olduğunu fark ettik. Zor yani, benzin maliyetlerini düşündüğün zaman yani şu an ihtiyacın dışına çıktı artık. Bayağı bir ihtiyaçtı ama çoğu zaman, ama şu an ihtiyaç olarak görülmüyor yani.
Lükse ziyade ihtiyaç yani. Kalabalık aileler için. Çok arttı dediğiniz gibi de alacak gibi değil yani. Ev fiyatlarını geçti araçlar. Lüks yani. Arabalar hep yatıyor yani herkes. Bir evde bir tane değil, iki tane, üç tane olan var yani. Lüks. Şu anda her şey lüks yani. Yok diye bir şey yok. Her şey var. Ama alan ikiden üçten alıyor, alamayan hiç alamıyor.
Yani sigortası, bakımı en bugün ucuz araç için bile yedi sekiz bin liralar artık gereksinim oldu. Ee, daha lükse kaçtığımız zaman tabii ki bu on beş yirmi bin liraları zaten kaskolar tutuyor. Zorunlu mu derseniz evet, fazlasıyla zorunlu artık. Bir aile için özellikle e, bu maliyetlerde biraz can sıkıcı noktaya geldi. O yüzden sıfırdan hiç kimse araç sahibi olamaz. Özellikle tek maaşlıysa çok mümkün görünmüyor. Araç bir ihtiyaç ama araç almak bir lüks haline geldi.
Günümüz şartlarında artık lükse döndü ya. Arabalar bildiğin beş altı katı, hatta yedi katı pahalılaştı yani. E tabii ki canım, lüks yani artık, ama bizim ülkemizde lüks.
Sigortası şu an Şubat'ta gelecek, ne kadar gelecek bilmiyorum. Geçen yıl bir bin liraya yakındı. E, M T V'si beş yüz altmış yedi buçuğa çıktı dönemlik, yani Ocak'ta. Bir o kadar da Temmuz'da var. Mecbur kalmasak binmeyeceğiz ama mecburuz yani.
E, son zamlardan sonra e, alamam diyorsunuz ama.
Tabii ya, mümkün değil yani. Almak isterim de mümkünü yok ya. <laughs>